Kalbinle yaptığın her şey geri sana dönecektir. Hazreti Mevlana. Aklınıza gelen güzel şeyleri duaya dökün. Bakarsınız yol olur, niyet olur, nasip olur, hal olur. Gönül kazanmak istiyorsan sevgi tohumu ek. Cenneti kazanmak istiyorsan yollara diken serpmekten vazgeç. Bize gözün değil, gönlün gördüğü yürek gerek. Her aşığım diyen aşık olmaz. Her sevgiden bahseden sadık olmaz. İlahi herkes mert bir aşık olmaz. Sıradan kalplerde aşk derdi bulunmaz. Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Ağlayan mı anlar, yoksa anlayan mı ağlar? Konuş ey kalbim, baki mi şu beden? Sevgi kimin için, gözyaşı kime? Ayrılık bu dünyada zor, ya ahirette? Güzel olan her zaman iyi değildir ama iyi olan her zaman güzeldir. Yoksulluğu anladık da sevmek neden kıt kanaat? Yoksa yürekler mi yoksul, kimler biçmiş aşka fiyat? Seveni mahcup etmedik ama sevdiğimize kendimizi sevdiremedik. Çünkü ya sevmesini bilmedik ya da haddinden fazla sevdik. Bize ayrılık yolunu gösteren Allah, umarım ki kavuşup buluşma yolunu da gösterir inşallah. Mevlana Hazretleri. Allah'ım bana öyle bir insanı sevdir ki o insanın kalbinde ilk sen ol ve ben o insanın kalbinde seni bulayım. Hoşgörü kulakları ile dinle, merhamet gözleriyle gör, sevgi diliyle konuş.
Cahille oturup bal yiyeceğine, alimle oturup kuru ekmek ye. Kötü söyleme, kötü düşünme, kötü teşvik ve telkinde bulunma. Ancak o zaman bu dünyadaki kötülüklerin sana gelmesinden kurtulursun. Hazreti Mevlana. İyi şeylerden başka bir şey düşünme. Çünkü düşünce suret dokumasının ipliğidir. Cahil insan davul gibidir. Sesi çoktur fakat içi boştur. Öyle ucuz değil gül koklamak. Gül tutan ele diken batmalı. Bir aşka gönül veren o aşkın kapısında yatmalı. Aşk ateşe, mesafe rüzgara benzer. Eğer küçükse ateş, rüzgar onu kolay söndürür. Şayet büyükse büyütür de büyütür. Sanma ki ölüm yok olmaktır. Aslında hakta kaybolup hep var olmaktır. Hiçbir şey için benimdir deme, sadece de ki yanımdadır. Çünkü ne altın, ne toprak, ne sevgili, ne hayat, ne ölüm, ne huzur, ne de keder daima seninle kalmaz. Susamak ile susmak çok benzerdir. Birinde dilin, diğerinde yüreğin kurur. Her zorluğun sonunda doğan bir ışık vardır. Eğer elleriniz diken yaralarıyla kan revan içinde kaldıysa, güle dokunmanıza çok az kalmış demektir. Olgun insan Allah der yürür, hayat der gülümser, kısmet der her halinden razı olur. Hiçbir yere sığmadı aşkın, gönlüme sığdı yalnız. Şimdi gönlüme de sığmıyor, gözlerimden sızıyor.
Kaderden kaçamazsın. Kaçış da kaderdir. Şems-i Tebrizi. Sadece niyet edin ve yolunuza devam edin. Kader niyete aşıktır. Çektiğiniz zahmet bir gün rahmet olur. Sorunun kendinde olduğunu anlamayan insanlar çözümü başkalarının huzurunu bozmakta bulur. İnsanın sözü hikmet, bakışı ibret ve susması ders olmalıdır. Ümitsizlik diyarına gitme, ümitler var. Karanlığa varma, güneşler var. Başına ne gelirse gelsin, karamsarlığa kapılma. Bütün kapılar kapansa bile sonunda o sana kimsenin bilmediği gizli bir patika açar. Sen şu anda göremesen de dar geçitler ardında nice cennet bahçeleri var. Şükürler olsun Rabbime. Gönlüne ne ektin, ne bilsin yeryüzü, yükünü sen bilirsin ancak. Söyle oralara senin değerini bilsin. Oralar güzelse eğer, tek sebebi sensin. Geveze birisine sır söylemek, kırık testiye su koymaya benzer. Söz konusu gönül ise ya kirpiklere iş düşer ya da gözlere. Söz konusu çile ise hem tevekküle iş düşer hem seccadeye. Söz konusu ahiret ise hem duaya iş düşer hem secdeye. Unutma, her şey senin için yaratıldı. Ama dikkat et, sen her şey değilsin. Dünya boyun eğicidir ama sen zalim efendi değilsin. Yeterli sanıyorsun kendini kendine. Oysa hiç yeterli değilsin, muhtaçsın, ihtiyaçsız değilsin.
Her şey senin emrinde doğru ama amirliğe kalkışma. Bil ki kalıcı değil, geçicisin, sahip değil, misafirsin, sabit değil, iğretisin. Her ne var ki sende ödünçtür, senin sanma, şımarma. Mevlana Hazretleri. Sus ve Yaradan'ın kapı açışını seyret. Ne diye kapıları kitleyen düşüncelere dalarsın? Aşk kalbe girmedikçe yürekler ezanı duymaz. Çilesini çekmeye üşendiğin bir davanın mükafatına mı talipsin? Yürekte yaşanmazsa göz göreni neylesin? Gönül hissetmezse kulak duymuş neylesin? Kalp sevmedikçe el dokunmuş neylesin? Ne zaman gökyüzüne bir nefes, bir dua gönderdin de ardı sıra bir güzellik, bir iyilik sana geri gelmedi. Bu alemin, bu kainatın kitabı sensin. Aç da kendini oku ey can. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En güzel ve en hayırlı duadır bir dostun bir dostuna ettiği dua. Sizler de inşallah o mübarek dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Eğer kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bundan şeref duyarım. Onure olurum. Lütfen yüreğinizdeki sevgiyi sevdiklerinizden esirgemeyin. Saygılarımla.